Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumurtalı ıspanak yemeği yapacağım. Arkadaşlar, kanalıma destek vermek için abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız, bildirim tuşunu açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi tarifimize başlayalım. Şimdi bir tane kuru soğanı doğruyoruz. Bir tane yeşil biberimizi doğrayıp tavamıza ekleyelim. Ispanaklarımızı da doğrayalım. Soğanımızı, biberimizi tavamıza alıp zeytinyağımızı ekliyoruz. iki üç yemek kaşığı zeytinyağımızı ekliyoruz. İyice soğanlarımızın solması gerek. Ağzımızın içinde cıyır cıyır etmemesi için. Arkadaşlar, soğanımız sotelendi. Şimdi ıspanaklarımızı tavamıza ekliyoruz. Önce e, yüksek ısıda ıspanaklarımızı kavuracağız. Burada size bir püf noktası söyleyeyim. Ispanaklarınızın daha yeşil olması için e, şimdiden tuzunu ekleyiniz. Tuz, tuzu damak zevkinize göre atabilirsiniz. Arkadaşlar, bir kapağı tavamızın üzerine koyup ıspanaklarımızın sulanmasını bekliyorum. Benim tavama uygun kapak olmadığı için bu şekil yaptım. iki üç dakika böyle kavurduktan sonra kapağını alıyoruz ve ocağımızın altını kısıp pişiriyoruz. Şimdi arkadaşlar, pul biberimizi ve karabiberimizi ıspanakların üzerine serpiyoruz. Ispanaklarımızın yumuşamasını bekliyoruz.
Kanalıma destek olmayı unutmayınız. Yorum yapmayı unutmayınız. Benim için yorumlarınız, beğeni yapmanız çok önemli. Ispanaklarımız pişti. Çok e, yoğun pişirmeyiniz. Hafiften yumuşarsa yeter. Şimdi yumurta kıracağımız yerlerin yerine ayarlıyoruz. Yumurtalarımı yerleştirdim, kırdım ıspanakların içine. Üzerlerine pul biber, tuz ekleyip altını kısıp pişmesini bekliyorum. Yumurtalarımız tam banmalık derecede pişti. Altını kapatıyoruz ve servise hazır. Arkadaşlar, yumurtalı ıspanaklı yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki bir tariflerimden haberdar olmanız için bildirim tuşunu açmayı unutmayınız ve hoşça kalın.